Kastamonu Lahikası sayfa elli iki mektup otuz üç Envar Neşriyat Yayın Evi'nin yayınlamış olduğu, telif etmiş olduğu kitaba göre hem Risale-i Nur'un suhulet-i intişarının bir kerametini bu mektubu yazdığımız zamanda ve yemekteki keramet dakikasında gözümüzde gördük şöyle ki: ehemmiyetli yedi sekiz risale ve işaret-ı Kur'aniye şuanın mühim bir mektupla beraber bir torbada ehemmiyetli bir kardeşimize bir şehre göndermiştik. Şoför o paketi düşürmüştü. Böyle bir zamanda böyle eser, eserleri münafıklar ve casuslar haber almadan emin bir el ile beş gün sonra elimize geçmesi katı kanaatimiz geldi ki bir inayet bizi himaye ediyor. Neşredilen eserler var. Ee, yedi sekiz Risale ve İşaret-i Kur'aniye. Birinci şu herhalde. Ee, mühim bir mektupla beraber bir ağabeye gönderiliyor. O ağabeye gönderirken de şoför o paketi düşürüyor. Şoför o paketi düşürmesi önemli bir zamanda. Yani özellikle bin dokuz yüz otuzlu yıllar zaten Risale-i Nur talebeleri her şekilde kontrol ediliyor, takip ediliyor, ondan sonra tecessüs ediliyor. Böyle bir paketin münafıklar ve casuslar haber almadan emin el ile beş gün sonra tekrar geri geliyor. Yani üstad buna bir inayet olarak bakıyor. Gerçekten de inayet yani şu paketin düşmesi. Böyle önemli risalelerin bulmuş olduğu bir eserlerin tekrardan e, üstadın ve talebelerin eline geçmesi ve münafıklar ve casuslar tarafından da hiçbir şekilde bulunamaması bir inayet elinin Risale-i Nur talebelerini himaye ettiğinin göstergesi olarak ifade edildi. Hem <clears throat> yine başka bir e, ikram ve keramet. Risale-i Nur hakkında inayet-i Rabbaniye'nin latif bir himayeti şudur ki, karanlık bir vaziyette korkutan bir zamanda casusların ve taharri memurların evhamları ve tecessüsleri üstadımızın menzilini sarması dakikasında bir fare üstadımızın çorabını aldı. Ne kadar aradık hiçbir yerde bulamadık. O farenin yuvasını gördük. Kabil değil ki o çorap girsin. İki gün sonra gördük ki o hayvan o çorabı getirmiş, öyle yere saklamış ve muhteviyatları unutulmuş olan mahrem mektuplar ve evrakların tam yanına bırakmış.
Fare karanlık bir vaziyette, bir karanlık bir zamanda casusların üstadın menzilini sarması zamanında bir tane fare üstadımızın çorabını alıyor. Ee, ondan sonra çorabı bulamıyorlar. Sonra bakıyorlar ki fare o çorabı almış, daha önce saklamış ve muhteviyattan unutulmuş olan mahrem mektup ve evraklarının tam yanına bırakmış. Halbuki iki defa oraya bakmıştık, görememiştik. Hem o çorabı o yere getirmek soba borusuna çıkıp yukarıdan olur. Gayet kurnaz ve zeki bir adam ancak o işi yapar. Hiçbir cihette tesadüf ihtimali kalmadığından üstadımız dedi bu mektupları oradan kaldıracağız. Biz onlara baktık. Gerçi siyasetle alakaları yoktur. Fakat vehham casuslara ve aleyhimizde habbe-i kubbe yapmaya ehemmiyetli bir vesile olurdu. Biz hem onları hem de hem daha bahaneye medar olabilen başka şeyleri kaldırdık. O heyecanımızdan casuslar haber alıp anladılar ki hazırlandık. Daha hücum etmeden yalnız ikinci gün Emin elinde bir torba ile menzile girdi. Tam arkasında kar- karakol komiseri gizli hissettirmeden girdi. Emin'in elinde kitap yerine yoğurt torbasını gördü. Tavrını değiştirdi. Yani üstadın Kastamonu'daki evi hemen karakolun karşısında, e, evine de şey de perde de koydurtmuyorlar. E, yani senin o siyah perde gibi perde yok yani Önder abi. E, normal bir açık böyle ki içeriği görsünler diye. Yani tarassut altında. O casuslar dedi de hani böyle sürekli zaten bakıyor, karşısı gözüküyor yani. Ondan sonra çok büyük bir emek harcamasına gerek yok. Böyle bir zamanda ki zaten Kastamonu'da çok ciddi tarassut altında üstad. Yani ciddi bir şekilde sıkıntı yaşıyor sürekli. Yani düşünsene hiç perde yok. Seni sürekli izliyorlar içeriği. Karşıda ko- ko- şey, ko- e, komiserler vesaire. Böyle bir zamanda işte fare o çorabı alıyor, götürüyor, bırakıyor oraya ve o muhteviyete unutulmuş olan eserlerin de farkına varıyorlar. Üstad da onu oradan kaldıralım diyor. Anlıyor sinyali. Ee, ondan sonra elhamdülillah casuslar gelse de bir sıkıntı olmuyor. Tam o anda da Emin abi elinde bir kitap, elinde bir yoğurtla geliyor üstadı ziyarete. O anda da komiser herhalde Emin abi elinde poşetle işte torbayla görünce bunlar gene bir iş çeviriyorlar. Gerekten arkasından yaklaşıyor. Bir bakıyor ki Emin abinin elinde kitap değil de e, yoğurt tor- torbası var. E, ve bu sefer de bir şey diyemiyor ondan sonra. E, bu da bir inayetin ve kerametin bir e, ifadesi olarak zikredilmiş mektupta. Her neyse elhasıl Risale-i Nur'un intişarına karşı gelen bütün düşman ve casuslara mukabil bir tek fare çıktı. Planlarını zirü zebel etti. Evet Hilmi, evet Tahsin, evet Emin, evet Tevfik, evet Said. Mehmet Feyzi o zaman askerdi yoktu, yoksa birinci imza onun hakkıydı diyor. Yani bu olaya şahitlik edenler kimmiş? Hilmi abi, Tahsin abi, Emin abi, Tevfik abi ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri.